Kayıt. Keşke birisi bana yardım etse ya. Keşke. Halimi zaten kaybettim. Parasız pulsuz. Dışarılarda geziniyorum.
Aa çocuk ne yapıyorsun burada?
Fakirim abi. Sen de bana vuracak mısın?
Yok vurmayacağım. Gel seni evime götüreyim.
Tamam. Kalkamadım, bekle.
Gel biraz para ihtiyacın var mı? Vereyim mi?
Abi ben binemiyorum. Ha, bekle biniyorum.
Bindin ya.
Ne bileyim miyim?
Heh, götüreyim evime.
Çok teşekkürler abi.
Bir şey dövmeyeceğim.
Dövmeyeceksin değil mi?
Sana para vereceğim. Aç mısın, yemek vereyim?
Burası mı ev?
Evet.
Çok güzelmiş.
Hı hı. Gel.
Abi ben 5 günden beri açım, hiçbir şey yemedim.
Gel vereyim gel.
Düzgün zaten düzgün binemedim gördüysen.
Hı, gel.
Abi burası market mi?
Yok.
Abi o zaman burası ev değil. Market ama markete benziyor çok.
Ha, benim dükkanım gibi bir yer.
He. Ev nerede?
Al. <laughs> Aa, tamam.
Evet. Çok teşekkürler abi.
İstersen burada para vereyim gel sana. İster misin?
Abi kıyafet var mı? Çok üşüyorum.
Veririm. Dur da bir kıyafet vereyim. Para vereyim sana.
Teşekkürler abi. Abi ben bunu taşımıyorum abi. Abi.
<laughs> Koy yere. Tamam. Gel sana kıyafet vereyim.
Odam var mı benim?
Gel sana. Bak gel buraya. Benim burada dinleneceğim yerim.
Geldim.
Gel buraya. Ben çıkarım. Gel. Gir burada kıyafetini giy gel.
Tamam. Ben giyindim.
Bakayım.
Ev neresi?
Bakayım. Bakayım dur dur.
Merhaba.
Güzel olmuşsun.
Teşekkürler abi. Tek bunları bulabildim ki.
Biraz yarın daha güzelini veririm.
Tamam. Zaten bunları iyi ya, sıcak tutuyor.
Gel seni gezdirelim, gezelim biraz.
Benim uykum var ama.
Gel biraz gezelim sonra uyursun.
Sırtım rahat.
Dur sen evde dur ben geliyorum.
Tamam. Dışarı soğukmuş ya.
Hı. Üşüyor musun?
Hoşlanıyorum da. Evi kilitleyeceğim mi bir zahmet?
Dur gideceğim.
Ki oha, televizyon çok güzelmiş. Nasıl açılıyor?
Benim karım geldi eve de.
Baba ben tuvalete gideyim. Tuvalet burası mı? Yok. Şu tarafta mı gideceğiz?
Çocuk.
Bu nasıl kız? Yardım edin.
Bu kim?
Bir tane kız var baba.
Çek be evden.
Beni kaçırmaya çalışıyor ya.
Deli bu deli ya, boş ver. Gel gel.
Mahallenin delisi mi o?
Ha gel. Bu arada senin ismin neydi?
Aa. Efendim?
Senin ismin ne?
Benim adım Mahmut.
Ha, benimki de Ahmet.
Merhaba. Şimdi sen benim babam mı oldun?
Hayır da senin baban anan nerede?
Trafik kazasında öldü.
Sana ne oldu?
<clears throat> Ben sadece kurtulabildim. Hastanede 5 yaşındaysam 5 gün kaldım. Yani 5 gün kaldım.
Ha, tamam.
Böyle bir şeydi.
Artık sen benim çocuğum gibi birisisin.
Tamam.
Sen bin arabaya geliyorum ben.
Bu kim ya?
O da deli.
Arabaya kaçıyorlar. Bak sana ne söyleyeceğim. Bak.
Gel.
Ha.
Hadi arabaya bin getirelim gezelim.
Tamam. Benim adım çocuk değildi. Mahmut'tu.
Tamam unuttum.
Hatırlatayım. Nereye gidiyoruz?
Aşağıda park var, oraya götüreceğim.
Yay! Park. Hiç de parka gitmemiştim. Bir de park almıyorlardı.
Neden?
Fakirim diye.
Ha, doğru değil mi o?
<coughs>
Sen oynaya koy, ben parasını vereyim geleyim.
Tamam.
Dur.
Burası mı?
Evet.
Burası bakıcıydı ama.
Hayır, hayır bakıcı değil.
Ha, eskiden böyleydi ama burası. O.
Sen burada gel gel, orada değil.
Burası değil mi?
Değil değil.
He, ama burası değil miydi?
Bak bura parkur var, parkur var. Hadi parayı ödeyeyim geleyim.
Oo.
Tamam.
Oo. Çok güzel.
Sen burada oyna, ben de havuza gidiyorum.
Ah. Tamam. Aa, bağırma. Bu yaşı neresi acaba? Ha. Aa, ya. Bir kayıt. Aa, ya, bir de boğuluyor.
Neredesin? Dur. Nefesini tut. Lan. Dur dur, hareket etme.
Kurtuldum.
Gel seni sokacağım bu havuza, dur. Sırtıma gelmek ister misin?
Tamam.
Hadi gel.
Oo,
Hoppa.
çok güzel. Benim uykum geldi.
Şimdi gideriz, dur.
Tuvaletim de geldi.
Tamam, evde yaparsın.
Ben acıktım. Kahve içmek istiyorum ben.
Evde yap. Evde yaparsın oğlum.
Kahve var da ama ne güzel. Bekle ben araba bineyim. Aa.
Gel.
Aa, bomba patladı, yardım edin.
Bindim çabuk.
Bas baba bas.
Bomba patlatma da. Çocuklar burada oyuncaklar, silah oyuncakla oynuyorlar. Oyuncak silahını.
Eskiden bana almışlardı babamlar.
Alırım ben sana gene.
Yok istemiyorum istemiyorum.
Alırım alırım. Dur.
Eve geldik. Ev kilitli mi hala?
Gel. Evet. Açayım dur.
Heh, sonunda.
Aç.
Hele ben uyuyorum baba. Benim odam nere? Ben bilmiyorum bu evi.
İkimiz beraber yapacağız.
Ama ben beraber yatmayı sevmiyorum da.
Yani yapacak bir şey yok. Kafe olduğu için burası.
Aha.
Nerede?
Ben yerde yatsam da olur.
Yok yok. Üşürsün. Gel. Yatalım.
Bir tane daha var ama burada.
Ha, sen neredesin? Ben bulamadım.
Hemen evin oradasın. Bir tane daha var. Ben de ikinci yatayım mı?
Ha, sen de diğerinde yat.
Tamam.
Sabah olunca da o başka şeyler yaparız. Hadi.
Tamam.
İyi geceler.
Ben yatamıyorum ama.
Tamam.
Bekle hemen yatayım. Yattım.
Yattım. Aa, biraz kameraya bakayım ne yapıyor bu çocuk.
Kandırdım bu enayi de ya. Tam bir enayi salak gerizekalı. Sonunda zengin oldum. Zaten
Ben sana güvenmiştim.
11 salak.
Ben bu çocuğa güvenmiştim. Sana gününü göstereceğim oğlum.
Neyse.
Sana gününü göstereceğim.
Uyuyayım.
Ah, sabah olmuş ya.
Nyam nyam.
Çocuğa bakayım. Nerede? Aa, çocuğu neredesin?
İyi, benim adım Mahmut değil miydi?
Ay Mahmut. Gel Mahmut. Gel.
Geliyorum.
Sabah sporuna, ay yürüyüşüne çıkalım.
Tamam.
Yani bisiklet süreceğiz. Ben sana bisiklet vereceğim.
Tamam. Tamam. Ay.
Gel.
Hemen bisiklet alacağım. Bir. Nereye gideceğiz?
Böyle spor yapacağız. Böyle gideceğiz gel.
Tamam, bisikletle mi spor olun yani?
Ha, bacaklarını çalıştırıyoruz ya çocuğa.
Beni bekleyeceğim mi dedi. Yani Ahmet Baba.
Gel.
Bir bisikletim oldu.
Neden çok yavaş gidiyorsun?
Küçüğüm ben.
Nereye çıkıyorsun? Ha, değişik bir yerlere geldik.
Gel gel. Çimen burası bizim ağaçlar burada gel.
Aa, çok güzelmiş uçak. Uçak sürebilir miyim?
Yok.
Niye?
Uçağa ben de izin vermiyorsun. Bilmeyi için uçağa sürmeyi bilmiyorum. Bak buraları domates tarlam benim. Buraları patates tarlam. Bazı yerlerde ağaçlarım var. Geldim. Gel bakayım buraya.
Ay tarlayacağım.
Konuşalım biraz. Yoruldum, gel oturalım biraz dinlenelim.
Anam. Merhaba baba. İndim ben bisikletten.
Ben de. Gel konuşalım.
Tamam. Ne konuşacağız?
Geç şöyle.
Geçtim.
Bak. Ben mal da değilim, salak da değilim. Ben seni kamerada izlerken gördüm.
Nerede?
Sen benimle dalga geçip beni kandırıyorsun. O yüzden ben seni artık babam baban değilim. Üstündeki her şeyi ver ve git.
Ne yaptım ben? Yalan atma seni yalancı. Ben bir şey yapmadım.
Ben kameradan izledim. Ben her şeyi duydum da gördüm de.
Tamam veriyorum. Polis arayacağım mı?
Hı?
Polis arayacağım mı sen?
Polisi aramayacağım ama küçük olduğun için aramayacağım ama büyüyünce gelirsen çok büyük ararım.
Tamam. Bir kayıt. Tamam al verdim.
Hı. Şimdi yürü git.
Nereye gideyim?
Nereye gidersen git.
Tayağını bozacağım. Ya. Veya bozmayayım hadi yazık. Beni de al, beni de al lütfen.
Hayır. Son kez bir iyiliğimi yapayım gel. Seni o parka git götüreceğim. Sonra ne yaparsan yap. Demek kaldıracaktın ha? Paramı alacaktın sen. Gel şimdi.
Burada bırakacak mısın beni?
İn aşağı.
Niye?
İn. Bir daha görmeyeyim seni buralarda.
Ne?
Bu mahallede bir daha görmeyeyim seni.
Gitme. Ne yapacağım ben? 10 yıl sonra.
Ya şöyle bir uçak arsası alsam. Aa, bir tane uçak arsası var. Bunu alayım hemen. 3, 2, 1.
Alo.
Alo. Ben uçak arsası satılıkmış da onu alacaktım.
Aha. Hemen geliyorum.
Tamam.
Tam olarak neredesiniz?
Uçağın arsası, bir tane uçağınız var. Onun yanındayım.
Ha, tamam anladım.
Taksinin oradayım.
Geliyorum.
Tamamdır. Evet. Geliyor.
Kayıt. Ha, bu galiba ya. Siz misiniz arsa alacak?
Sen?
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 Sen o küçük çocuk musun?
Ben küçük çocuk değilim. Ben senin amel defterini kapatacak insanım.
Sen kime amel defterini kapatıyorsun? Sen hayırdır bücür?
Sen hayırdır lan bana bücür diyorsun.
Seni döverim bak. Gel lan buraya.
Lan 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 hop hop hop.
Yavşak gel lan buraya, sen beni kandırmanın yüzünü göreceksin bu sefer.
Allahu Ekber. Hayır yapma. Aa, vurma. Hayır hayır. Lütfen.
Anladım. Hadi. Bu arada arsa da bedava.
Yardım edin.
Durun geliyorum. Çık kemer. Kemer çık.
Yardım edin.
Çıkmıyor kemer ya. Çık şu kemer.
Yardım edin.
Kemer çık.
Bayılıyorum. Yardım edin. Bir.
Geldim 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 geldim.
Yardım edin.
Durun. Gelin gelin.
Lütfen yardım edin.
Benim peşime gelin. Beni şuraya.
Tamam.
Çabuk.
Düştüm.
Çabuk.
Gel hemen bineyim, lütfen yardım edin.
Senin hangini yapacağım?
Kayıt.
Hemen gel götüreyim sana.
Neredeyiz?
Götüreceğim seni de.
Ya boş yer yok. Attı hemen buraya.
Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonu. Celal, videoma katıldığın için çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
İkinci bölümde görüşürüz.
Bu arada like atıp abone olursanız çok seviniriz.
Evet, emek var.